Bilal?
Şerif. Ya ben yine şey demek için aradım seni.
Yok deme. Ben de vazgeçmem Bilal. Almayacaksın o parayı.
Yok ya ben eşeğim. Eşeğin önde gideneyim diyeceğim ya. Ben ya hep ben böyle dandun konuşuyorum ya. Sen biliyorsun beni ama değil mi?
Sen ciddi misin sen?
Ciddiyim tabii Şerif, dinleyeceğim artık seni. Tamam toparlayacağım kendimi de. Bitti o işler. Mevzular kapandı. Söz sana kardeş sözü.
Çok sevindim lan. Aferin kardeşim. En doğrusunu yapıyorsun. Bak harbi diyorsun değil mi?
Harbiden lan harbiden. Ne yapıyorsun sen, neredesin? Gel bir şey ısmarlayayım. Yemek ısmarlayayım. Bir yere meyhaneye mi götüreyim? Ne istiyorsun?
Yok ben bir şey istemiyorum. Biz iyi olalım da. Sen iyi ol da.
Olacağız kardeşim. Artık olacağım.
Ne oldu? Niye vazgeçtin peki o işlerden?
Ya değişti işte bir şeyler. Tamam işte her şey güzel olacak bundan sonra.
Tamam. Bir işim var. Onu halledeyim oradayım.
Selamünaleyküm Bilal abi.
Aleykümselam Mehmet abi. Gel otur.
Sağ ol abi. Evde çoluk çocuk beni bekliyor abi.
Ya Mehmet abi Allah aşkına. Allah adı verdim otur ya.
Gidiyor vallahi.
Cihan çay ver Mehmet abime.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Söyle bakayım bu niye bu kadar mutlu?
Aşıkmış bana.
Neymiş?
Aşıkmış İbo, seviyormuş hala.
Sen ne dedin?
Dahası da var. Onunla beraber olursam kendini toplayacakmış, düzelecekmiş.
Beraber sevgili gibi mi yani?
Evet İbo, sevgili gibi.
Ah be Sarı. Sibel?
Bilmiyorum.
Ya bir dakika, bir dakika. Şimdi o sana öyle deyince sen ona ne dedin? Olacağız mı dedin?
Ya ben şey dedim. Hani belki çok küçük bir ihtimal. Ya çok sonrası için diyor. Ya ne deseydim İbo? Ecevit bir şey yapalım onun için dedi. Ben de gittim ne istersen söyle yardım edeyim sana dedim. Bir bunu istedi benden. Ne yapayım?
Ya tamam. Tamam ama tek bir şey soracağım.
Ne?
Var mı gerçekten öyle bir ihtimal?
Oh. Allah.
Mustafa söyle abine haftaya tribündeyim. Hadi uç lan uç.
Sarı arıyor. Onu mu diyecek acaba? Efendim Sarı?
Sıka ne yapıyorsun lan?
Ne yapayım, sen ne yapıyorsun?
İyi kahveye gidiyorum hadi. Hadi kalk.
Kahveye mi gidiyorsun?
Ya Şerif de gelecek işte sen de gel.
Tamam şey yaparım ben. Tamam. Çok mutlu bu.
Ya ters iş yaptık ya lan. Önce Şerif'i arayacaktık.
Kardeşim, ben de seni arayacaktım. Çıkıyorum şimdi, bir iş vardı, geleceğim yanına.
Ha iyi, kahveye gel.
Tamam.
Ya bu terzi şimdi kahvededir. Konuşurum onunla. Sevinir.
Adamsın. Bilal, çok seviniyorum be kardeşim. Dinledin beni, sağ ol. Gör bak, çok güzel olacak her şey.
Olacak kardeşim. Artık olacak.